Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Rashford'u fullledik ve bugün Rashford'da takipçimizin hesabıyla maç yapacağız. Peki yanında neden Rummenigge'yi koydum? Arkadaşlar en fazla sorduğunuz soru Rashford mu Rummenigge mi? Yani oyunda Rummenigge çok fazla seviliyor. Rashford'la birlikte kıyaslanmaya, yani Messi mi Rashford mu diyen 1-2 kişi oldu ama Rummenigge mi Rashford mu diyen bana 20 kişi oldu DM'den, Instagram'dan. O yüzden peki bu oyundaki en iyi iki tane forvet, hemen şöyle rakibimizi kontrol edelim. 57 galibiyet oranlı bir rakip. Hemen başlama vuruşu diyeceğim. Bugün burada Manchester United formasıyla Rashford'u hem koç taktiğiyle deneyeceğiz hem de yanında Rummenigge gibi kral bir forvette çift forvet deneyeceğiz. Kardeşimizin biri yazmış. Demiş ki sol tarafta oynatsak koç taktiğinde Rashford'da bir dener misin diye. Arkadaşlar Rashford asla sol tarafta oynamaz. Ben oyun dinamikleri çok fazla iyi olmadığını düşünüyorum sol kanat için. Sol kanattaki için evet yüksekten pası bilmem nesi bu kart için iyi ama yani sağ ayaklı oyuncu içeri kat edip R2 ile vurması gerekiyor. Ama Rashford'un şut gücü çok iyi. O yüzden içeri kat edip R2 ile vurmaktansa forvette oynayıp sert şutlar ve oradan plaseli şutlar denemek çok daha mantıklı. Bugün burada bunu deniyor olacağız. Rakibimiz de 50 galibiyet yukarısı bir rakip. Like'ınızı attıysanız Wembley Stadyumuna gelin, maçı izlemeye gidelim. Evet, bugün burada Wembley Stadyumundayız. Korner direğinin oradaki bayrağa bakılırsa birazcık esiyor hava. Zaten bir ürperti geldi. Bugün burada Rashford'u full olan Rashford. Bu arada full. Onu söylemiş, bilmiyorum söyledim. Bu arada Rashford full. Haberiniz olsun. Şimdi Roberto Carlos. Carlos pasını verdi. Rijkaard indirdi. Aldık topu. Şimdi döndü. Verdi pasını. Harikasın. Kanatta Cafu var. Cafu içeriye gol pozisyonu. Arka direkte elini kaldıran biri var ama Oliver Kahn. Offside taktiği yaptık. Atarsan alırım. Aldım. Ah be. Kapatıyoruz Campbell. Campbell iyi gördü. Pas. Patrick Vieira pasını verdi. 3 forvet oynuyor. Orta sahada kalabalık olamayacak. O yüzden biz bunu değerlendirmemiz gerekiyor. İndirdik. Şimdi verdik pası, tam da adamın arkasına kaçacağını tuttu ya. Bas. Bas. Ronaldo. Ya. Başladı yine fauller. 9. dakikadayız. Puyol'un yaptığı hareket. Şöyle kaleciyi seçeceğiz. Bu da Yasin'in taktiğidir arkadaşlar. Şimdi nasıl gol yediğimizi görün. Hadi Da Vinci'nin şifresi mi ya? Hadi. Beckham. İlk önce o mu vuracak?
Direkt ve top dışarı çıkıyor. Etkili bir pozisyondu. Direkten top dışarı çıktı. Şöyle başlayalım hemen. Cafu. Cafu gönderdi. Harika bir top. İndirdik. Şimdi Rashford baktı. Pasını verdi. Orada boşluk. Gol pozisyonu. Şimdi döndü. Hadi lan. Cafu. Cafu pas. Bir şut. Top ağlarda 1-0. Federico Ljungberg. Muhteşem bir gol. Çok rahat girmedik mi oraya ya? Yani var ya, anasını satayım. İlmik ilmik işledik. Kapatıyoruz. Çok dikkat. Aldık Cafu'yla. Cafu pasını verdi. Orada Beckham var. Beckham çok iyi gördü. Rashford. Rashford. Seni fullledik, farkında mısın bilmiyorum. Ara top. Gol pozisyonu olabilir. Rummenigge girdi. Baktı. Tekrardan. İkinci çift vuruşu yapamadık anasını satayım. Bas. Aldık. Beckham. Pas çok güzel. Verdik pasımızı. Harikasın. İyi top. Beckham. Cafu'yu gördük. Çok güzel. İçeriye. Cafu tekrardan döndü. Çok iyi gördüm. Baktık. Şimdi. Ah ah ah. Yalnız faul değil mi? Ha? Faul değil mi? Aa, bomboş lan. Offside var. Biraz önceki yaptığımız rakibe faulse o faulün kralı yani. Haberiniz olsun. Bu arada Mourinho oyun planı yapacak. Şöyle Rashford'a doğru indirmeyi planlıyorum. Rashford'a gelmedi ama top bizde. Aldık Cafu. Cafu pasını verdi. Şimdi kanat. Oğlum kanata lan. Tekrardan pas. Ljungberg. Carlos. Carlos pas. Attık. Ah ah ah. Geçmedi. Top bizde. Rijkaard. Pas. Araya. Gol pozisyonu. Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Bu arada faulü verdi ama avantaja bıraktı. Şansımıza. Aldık. Kapat ortayı. Aldık yine. Pas. Geçmedi. Atak devam edecek. Uzun gönderdi. Eyvah. Ya Casillas. Bak seni oraya çekmeme rağmen topu zor tuttun ya. Yapma gözünü seveyim. Böyle şeyler yaparak beni üzüyorsun. Eyvah. Çok iyi aldık. Şimdi ara top geçti. Pas. Allah kahretmesin. Süpersin. Rijkaard. Rijkaard pasını bekleme Rashford. Ayağına bekleme yavrum. Bak bekleme sakın. Patrick Vieira omzunu koydu. Kapatıyoruz. Bir pas. Roberto Carlos aldı. Pas.
Casillas çok iyi gördü. Ortada bir boşluk. Harikasın. Verdik pasımızı. Şimdi Cafu. Cafu çok iyi gördü. Orada Rummenigge var. Rummenigge pas Cafu'ya. İçeride boşluk. Gol pozisyonu. Ortaya açtım. Kafa vuramadı. Roberto Carlos. Keşke alsaydın Carlos be. Ha, niye durdun ki? Hadi hadi hadi. Aldık. Pas. Çok güzelsin. İçeriye baktı. Döndü. Carlos verdi. Attık tekrardan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Rummenigge. Rummenigge 2-0. Rashford forvette biraz kayboldu bu maç ama ya Rashford kaybolsa Rummenigge çıkar. Bu işler böyle biliyorsunuz. Aldık topu. Verdik pasımızı Rijkaard. Rijkaard kanada. Şimdi verdik. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Pas çok güzel. Attık içeriye. Gol pozisyonu. Rashford gidiyor. Rashford. Rummenigge. Rummenigge 3-0. Rummenigge. Verdik pasımızı. İyi top. Harika bir top daha. Geçti. Tamam. Şimdi ölü yap. Yok, bırak. Rashford'a bırak. Rashford'un ölü yaprağı var. Topun başında Rashford var. Bak bak gelişe bak. Rashford. Oliver Kahn çok rahat. İlk yarıda son anlar ve ilk yarı 3-0 üstünlüğümüzle geçiyor. 40, 41 ve 44'te Rummenigge. Rashford'u sallayın, ben buradayım der gibi golü atmayı başardı. Golleri atmayı başardı. İlk golümüzde Ljungberg'den gerçekten ilmik ilmik işleyerek attığımız bir goldü. Rakip formation yapıyor. İlk 45 dakikada iki taktik değiştirdi. İkinci yarıda bir iki taktiği var onun. Bakalım neler olacak. Evet, rakip başladı. Çok dikkat. Oğlum bu pasları çok iyi yapıyorsun sen ha. Helal olsun. Vallahi helal olsun ha. Ljungberg. Rashford. Yemin ediyorum var ya, o topu kapsa run efekti koyardım oraya ama kapamadı. O topu kapsa run efektini oraya kesin koyardım. At bakayım Carlos. Şimdi Ljungberg. Ljungberg. Pas. Pas. Bas. Eyvah. Gol pozisyonu. Süper cancel yapmasa pası verecek. Yaptı. Çok güzel geçti. Ortaya döneceğim. İyi gördü. 3-1. Çok güzel bir goldü. Beckham'ın orada kare X'i inanılmaz iyiydi. Bu beni daha çok gerdi. Beckenbauer. Pas. Ara top. Gol pozisyonu. Olmadı. Bu gol bizi ateşledi arkadaşlar. Patrick Vieira. Ara top. İçeriye kapattım.
Yine faul değil mi? Senin gibi hakemin ben... Ya yemin ediyorum var ya. Bir organizasyon daha gelecek mi? Messi ile inanılmaz hareketler. Uzun gönderdik. Şimdi ah. Ve bugün bir salaklığın üstünde Rashford ha. Yani hakikaten bir sığırlık var sende ama. Beckham. Beckham araya. Offside. Kafa. İkinci gol 3-2. İster misin bir comeback olsun? 3-2 süper. Süper. Gaza geldim şu an. Adam ikinci golde seviniyor ya. Kral sakin ol daha dur. 3'ü atacaksın, 4'ü atacaksın bize. Bir sakin ol. Bir lütfen. Devam. Rijkaard. Pas. Ljungberg. Eyvah. Bomboş ortası. Aldık topu. Pas geriye. Aldım. Ya Rashford canım benim, sen niye bu kadar mallaştın Rummenigge olunca yanında ya? Kapatıyoruz. Ara top. Tekrardan Ronaldo'yu görecektir. Arkasını dönüyor. Nasıl olsa faul verecek ya hakem. Orta. Bir kafa. 3-3. Rummenigge. Arkadaşlar hemen bir çözüm bulmamız gerekiyor. Carlos oyundan çıkacak. Mendy'yi oyuna sokuyorum. Hadi çocuklar biraz gayret. 3-3 oldu. Ve hani salmadım da oyunu ha. Vallahi salmadım. Beko. Şimdi Cafu. Cafu pas. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Araya şimdi geçmedi. Kapatıyoruz. Aman dikkat, aldık topu. Hadi lan. İyi top. Kapat. Birazcık konsantre olmak lazım. Yani şu anda eğer bu maçı kaybedersem PES tarihimin en büyük comeback'ini yemiş olurum arkadaşlar. Puyol aldı. Verdik pasımızı. Rijkaard çok güzel gördü. İyi top. Harika. İçeriye gol pozisyonu. Ya bir tane de çalıver artık bize be kardeşim ya. Ya bir tane de bize çal ya. Kapatıyoruz.
Köşe boş. Offside bayrağı havada arkadaşlar. Beckham yoruldu. Beckham'ın yerine sağ tarafta Mbappe oynar. Mbappe'yi alıyorum oyuna. Evet, o da oyun planı yaptı. O zaman şöyle yapacağım. Hadi Rashford'u çekelim buraya. Michael Owen'ı alacağım. Michael Owen, Mbappe ve mecbur Cafu'yu değiştirmemiz lazım. Bir dakika. Cafu yoruldu çünkü. Parkı sokacağım. Aa, Parkı da sokamıyorum. Şu an inanılmaz kararsız kaldım ya. Evet, Rashford da ileride kalsın. Ofansif beki kaldıracağım. Hatta bu çıkmasın. Hatta şöyle yapayım. Ofansif beki kaldırmayayım. Tamam, Mendy çıksın, diğeri çıkmasın. Çünkü çok yoruldu. Geri dönemez. Orada çok büyük sıkıntı yaşarız. Acayip bir comeback olabilir. Bakalım neler gösterecek oyun. Dostlar, Puyol'la başladık. Heyecan dorukta, şeytan azapta. Pas. Şimdi verdik pasımızı. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Pas. Öncesinde yapılan hareket faul. Öncesinde yapılan hareket faul. Topun başında kim olacak? Rashford. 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 Taktik böyle yapılır. 4-3. Aldım topu. Pas geçmedi. Atak devam edecek. Kalk yerden oğlum. Kalk. Puyol aldı. Pas. Çok güzelsin. Orada Mbappe. Ara top geçti. Tekrardan Rashford. Verdik pasımızı. İçeriye. Aşırttık. Gol pozisyonu. Mbappe pasını verdi. Ah be, olmadı. Atak devam eder. Bas bas bas. Oğlum toptan kaçmanın mantığı ne lan? Faul. Dakika 82. Rashford'un muhteşem organizasyonu. Takımı bir tık geri alıyorum. Yana da verebilir. Ya hadi be kardeşim, bir tane duran top kullanacaksın ya. Gerçi duran toplar skoru belirleyen şeyler biliyorsunuz ki. Gönderdi. Rashford. Helal lan. Şimdi Michael Owen. Owen pasını verdi. Orada Mbappe var. Mbappe tekrardan. Araya. Gol pozisyonu. Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe kaleci. Çok güzel bir pozisyondu. Dakika 85. Kornerlerde çok fazla kişi gitmesin diye burada takımı full geri alacağım. Evet, iki kişi daha geri gidiyor. Ve ben Rashford'da kullanacağım. Lan çıkamadım. Güzel. Attık. Yok offside. Şimdi Rashford. Rashford. Pas. Orada Rijkaard'a. Rijkaard girdi. İçeriye gol pozisyonu. Michael Owen. Michael Owen. Michael Owen. 5-3. İşte bu. Hayatımızın ya bak, hayatımın en büyük comeback'ini yiyecektim. Rijkaard burada çok güzel gördü. Michael Owen köşeye muhteşem bırakıyor, 5-3. Bekliyoruz şimdi. Büyük ihtimal yine taktiğe maktiğe girebilir. Bayağı taktik yapmayı seven biri. Kapattık. Aldık. Mbappe. Pas çok güzel. Rashford gidiyor. Rashford ara pas. İçeriye baktı. Gol pozisyonu. Rashford olmadı. Atak devam eder mi? Etmiyor. 5 dakika uzatma dedi hakem. Kaydık, müdahaleyi yaptık. Beckenbauer. Ara top. Çok güzel gördü. Rijkaard. Araya. Şimdi bekleme yavrum. Bekleme. Attık. Aşıttı. Gol pozisyonu. Bir şut. Yapma be Rummenigge. Top yerdeyken aşıtmalı şut kontrolü yapabiliyor da top havadayken maalesef olmuyor. Koç taktiğindeyiz. Ölüp ölüp dirildiğimiz bir müsabaka. Artık maçta son anlar. Ve maçı 5-3 kazanmayı başardık. Buralar Rummenigge doldu. Rakibin de 3 golünü Rummenigge attı. 3-0'dan 3-3'e gelen maç daha sonra gerçekten de bir comeback yaşanabilirdi ama neyse ki toparladık. 3 tane kaleyi bulan şutu var. 3'ü de gol oldu. Hani bakmayın, tamam bir comeback yaşayacaktık ama çok da aman aman öyle sürkülase etmedi oyunu ama belirli bir dönem gerçekten çok iyiydi. 13 puan bu hesaptan almış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.